Merhaba arkadaşlar. Denizin Nefesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Adım Volkan. Bu kanalı açmamdaki amacım dünyanın en zor spor etkinliklerinden biri olan Around the World yat yarışları hakkında bilgi vermek. Global Solo Challenge adındaki yat yarışı iki bin yirmi üç yılında La Corunya şehrinden başlayacak. Around the World yat yarışları içinde en popüler yarışlardan biri. Bugüne kadar on altı ülkeden yaklaşık kırk yedi kaptanın kayıt verdiği bu yarışta bu yarışa kayıt yaptıran ilk ve tek Türk kaptanıyım. Bu yarış o kadar zor ki Everest'te tırmanan dağcılardan veya uzaya çıkan astronotlardan çok daha az sayıda kaptan bu yarışı tamamlayabilmiş. Bu yarışta yarışçılar dünya çevresinde yirmi altı bin deniz mili, yaklaşık elli bin kilometre yarışacaklar. Ee, kaptanlar bu yarışta tek başına olacaklar. Dışarıdan yardım almayacaklar ve hiç durmayacaklar. Bu süre zarfında üç büyük okyanus geçilecek, üç tane büyük zorlu geçit. Bunlardan biri Horn Burnu geçilecek. Dünyanın en zor denizlerinden biri olan Güney Okyanusu'na kırkıncı, ellinci ve altmışıncı paralellerde yarışacaklar. Binlerce mil yol alacaklar. Bu zaman zarfında günde sadece birkaç saat uyuyabilecekler. Bu proje yaklaşık iki yıl sürecek. Bu sürecin yaklaşık bir buçuk senesi yarışa hazırlık, antrenmanlar, tekne seçimi, psikolojik ve mental hazırlıklar gibi çalışmalarla geçecek. altı ayda yarışta geçecek. Bu zaman zarfında gün ve gün video kayıtları tutarak bir günlük gibi burada sizlerle paylaşacağım. Zaman zaman üzüleceğiz, zaman zaman sevineceğiz ama emin olun çok eğleneceğiz. Bu proje sonunda bu çektiğim videolardan bir e, dokümenteri film hazırlamayı istiyorum. Bundaki amacım da ve ümidim de genç nesillere yelkenciliği sevdirmek. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Denizin tuzundan eksik kalmayın. Sevgilerimle.